Canın Penceresinden herkese saygılar, sevgiler. Lada Niva, hantal Amerikan jipleri ve podyum güzeli önden çekişli S U V'ler karşısında tam bir çekirge. Üstelik beklenenin üzerinde dayanıklılığa, yüksek arazi performansına ve aynı keyfi verebilecek jiplere kıyasla çok daha uygun fiyatlara satılabiliyor. Niva, kırk yılı aşkın geçmişinde Mercedes G serisinde olduğu gibi önemli değişiklikler geçirmemiş. Fakat ufak tefek yenilikler yapılmış bir jip. İlk jenerasyonu bin dokuz yüz seksen dört ila bin dokuz yüz doksan üç yılları arasında bir nokta altı litrelik karbüratörlü motoruyla ülkemizde satılmaya başladı. Sahip olduğu motor yakıt tüketimi ve performans açısından günümüzün bir hayli gerisinde. Fakat bu basit jipin günümüzdeki fiyatları yüz elli yüz altmış bin lira gibi makul seviyelerden başlayıp yukarısına çıkabiliyor. bin dokuz yüz doksan üç yılı sonrası bir nokta yedi litre motorun karbüratörlü olanları on yıl modele hizmet verdikten sonra iki bin üç yılında enjeksiyonlu oldu. Enjeksiyonlu bir nokta yedi litre motorların şehir içi on bir litre seviyelerinde olan yakıt tüketimine karşın karbüratörlülerin şehir içi yakıt tüketimi on iki litrenin üzerine çıksa da bizim Lada Niva'lardaki motor tavsiyemiz bir nokta yedi litrelik karbüratörlü olanlar. Çünkü bunların bakım maliyetleri daha düşük, parçası ucuz ve daha yaygın. Ayrıca Niva'ların bu kadar uzun yıllardır yollarda olmalarının bir diğer nedeni de başta Tofaş grubu olmak üzere birçok farklı markanın parçası ile uyum göstermeleri. Karbüratörlü bir nokta yedilerin fiyatları iki yüz bin lira seviyelerinden başlarken enjeksiyonlular daha genç oldukları için binilebilecek durumda olanlarının fiyatları iki yüz elli bin lira seviyelerinden başlıyor. Durumlarına göre, gençliklerine göre dört yüz binin üzerine çıkabiliyor. Kışın camlar açık, sizi terletebilen kaloriferlerin yanında herhangi bir konfor aksesuarı olmayan Niva'ların iki bin üç ve iki bin on altı makyajı sonrası olanlarında klima, elektrikli camlar, hidrolik direksiyon, hatta A B S fren sistemi gibi temel donanımlar bulunabiliyor. Özellikle dere tepe dağ bayır kullanımlarında emsallerine ve rakiplerine fark atan Niva'lar Everest'te beş bin iki yüz metrelik rakıma kadar çıkabilmiş ilk jip. Kendisini Rusya'nın bozuk yollarında, hatta yolsuz dağlarında ispat etmiş, elli sekiz derecelik eğime tırmanabilen, bir metre kadar su ve karı geçebilen bir mühendisliğe sahip. Ucuz ise kalitesizdir algısından dolayı ülkemizde çok popüler olmasa da Lada Niva dünya genelinde iki buçuk milyonun üzerindeki satışı ile popüler diyebileceğimiz ve birçok otomobilden daha fazla satılmış bir araç. Niva'ların kaportaları güçlü ve kalın olsa da gerek yaşlarından gerekse arazi kullanımından dolayı alırken çürüklerine, diferansiyellerine ve şanzımanlarına özellikle dikkat edilmesi gerekiyor. Koltuk ayar sorunları, tek parça şasiden dolayı kapı kasmaları ve göğüs çatlakları ise Lada Niva'ların kronik sorunlarından.
Özellikle avcı ve offroadçuların gözdesi olan Vitara J L X'ler dağ keçisi lakabını sonuna kadar hak ediyor. Konfor, donanım, biraz da düz yol performansı yönünden Lada Niva'nın önünde olsalar da iç hacim olarak Niva'lardan biraz daha darlar. Vitara'ların ikinci el fiyatları iki yüz elli binli seviyelerden başlıyor. Yaş, kondisyon ve ekstra donanımlarına göre dört yüz binin üzerine çıkabiliyor. Şehir kullanımlarında ve aileler için daha uygun olan beş kapılı karoserlerinin yanında üç kapılı ve kabrio karoserleri de bulunuyor. üç kapılılar bize göre beş kapılılara göre daha yakışıklı ve daha atikler. üç kapılılarda arka koltuklar çok boğucu olsa da kabrio modellerinde olduğu gibi sürücü ile tek yolcu için çok keyifli bir sürüş sağlıyor. L P G takılmış olan üç kapılı modellerinde bagaj yok denecek kadar küçülüyor. bin dokuz yüz doksanlı yılların küt tasarımlarını beğenmeyenler olsa da Vitara'ların kendine özgün bir çizgisi var ve tasarımları ile klasikler arasına girdiklerini söyleyebiliriz. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında üretimleri başlayıp bin dokuz yüz doksan yılında ülkemizde satılmaya başlayan modelin doksan beş ve doksan sekiz sonrası olanlarının bir nokta dokuz ve iki litrelik dizel ile iki litrelik benzinli motorları da bulunuyor. Fakat dağ keçisi Vitara'larda seksen beygirlik bir nokta altı litrelik daha yaygın ve daha makbul. Ayrıca bin dokuz yüz doksan sekiz sonrası doksan yedi beygirlik bir nokta altı litrelik motorlu olanları bin yüz kilogramın altındaki üç kapılılarda son derece iyi denilebilecek bir performans sağlıyor. Bu motora sahip Vitara'lar şehir içerisinde on litrenin altında yakıt tüketiyor. üç ileri otomatik şanzımanlıları hem yüzde on oranında daha fazla yakıt tüketip hem de biraz hantal kalıyorlar. Bu yüzden Vitara'da bizim tavsiyemiz manuel şanzımanlı olanları. Çünkü hem daha kabiliyetli, hem daha keyifli, hem de daha ekonomikler. Asfalttaki rahatlığı, sürüş hissiyatı, Sembol, Accent gibi otomobillerin gerisinde değil. Ayrıca yan cam genişlikleri sayesinde iç ön alan ferahlıkları oldukça tatminkar. Mühendislik ve teknik anlamda döneminin çok ilerisinde olan Vitara'ların işçilik ve plastik kalitelerinin günümüz Duster'larından daha iyi olduğunu tereddütsüz söyleyebiliriz. Hidrolik direksiyon ve elektrikli cam yaygın olan Vitara'larda klimalı olanları da bulunabiliyor. Geniş camları, yüksek oturma pozisyonu sayesinde iyi bir görüş açısı sunan Vitara'ların ömürlü yedek parça temininde sorun yok. Fakat sinyal kolu gibi bazı iç aksam parçalarının temini biraz uğraştırabiliyor ve bu parçaların temini genellikle sipariş üzerine gerçekleşiyor. Yedek parça fiyatları genel olarak eski otomobiller arasında çok uygun değil. Bazı parçalarda Lada Niva'nın iki hatta üç katı fiyatlarla karşılaşabilirsiniz. İstenildiği zaman arkadan itiş, istenildiği zaman dört çeker, Veya ağır devir modları sayesinde Vitara hiçbir yola gitmem demeyip dağ tepe dinlemiyor. Arazi şanzımanları boşluğu alınmayıp doğru kullanılmadığında sorun çıkartabilen Vitara'larda yaşa, kullanıma bağlı sorunlar dışında cam, kapı, fitil sorunları yaygın. Özellikle doksan altı sonrası olanlarda hava akış metre sorunu sıkça yaşanıyor. Jip standartları için çok yüksek sayılmasalar da yükseltilmesi kolay ve diğer jiplere nazaran daha az maliyetli. Yükseltme yapılırken dikkat edilmesi gereken nokta aks açıları ki doğru yapılmadığında zamanla sorunlar yaşatabiliyor. Vitara alacaksanız bizim tavsiyemiz en az bir iki yıllık kullanıcısından çok fazla offroad görmemiş olanlarının alınması. Arazi kabiliyetleri Vitara'lar kadar olmayıp asfaltta biraz zorlandıklarında kaymalar yapabilseler de birinci nesil Toyota rav dörtlerin en az Vitara'lar kadar sağlam olduklarını söyleyebiliriz. üç ve beş kapılı modelleri ilk olarak bin dokuz yüz doksan dört yılında tanıtılıp bin dokuz yüz doksan beş yılında ülkemizde satılmaya başlayan rav dörtler özellikle Avrupa ve Amerika'da uzun süre sınıfında en çok satılan jip olmuş. Ayrıca rav dört geçmişten günümüze de dünyanın en çok satılan S U V unvanını hala koruyor. Biraz abartılarak bir milyon kilometre ömrü var şeklindeki sözler şehir efsanesi olsa da birinci nesil Toyota rav dörtlerde kullanılan yüz yirmi dokuz beygir iki litrelik benzinli motora haksızlık etmemek gerekir. Çünkü gerçekten sağlam bir motor ve düzenli bakımı yapılanları uzun yıllar kullanıcılarına sorunsuz hizmet edip kolay kolay yolda bırakmıyorlar. Manuel şanzımanlı üç kapılılarında şehir içi dokuz buçuk, beş kapılılarında on buçuk litrelik yakıt tüketimi döneminin birçok otomobilinden bile daha düşük ki Toyota rav dördün iki litrelik motora sahip bir arazi taşıtı olduğunu unutmamak gerekir. yüz yirmi dokuz beygirlik motorlu modellere ortalama bir otomobilden daha iyi bir asfalt performansı sunsa da otomobiller kadar iyi bir yol tutuş ve güvenli bir sürüş sunamadıklarından özellikle virajlı yollarda rav dörtlerin limitlerini çok fazla zorlamamak gerekiyor. Elektrikli camlar ve elektrikli aynalar, merkezi kilit, hidrolik direksiyon, klima gibi temel donanımlarının yanında çift sunrooflu olanlarda ferah bir iç alan ve yeterli bir iç alan yüksekliği sunuluyor. beş kapılı olanlarında bagaj dört yüz on litre iken bu hacim üç kapılılarında yüz yetmiş beş litreye düşüyor. Günümüz ikinci el piyasalarında üç yüz elli bin lira civarında fiyatlardan başlayan rav dörtler için bizim fiyat tavsiyemiz günümüzde dört yüz bin liranın üzerine çıkılmaması. Yedek parça ve servis sorunu olmayan modelde yedek parça fiyatları bütçeye göre yüksek. Fakat çok fazla sorun çıkartmayan bir S U V olduğundan özellikle bakımlı olanlarını alırsanız tamirat konusunda çok fazla üzüleceğinizi düşünmüyoruz. Şehir S U V'si diyebileceğimiz modelin kullanımı Lada Niva ve Suzuki Vitara'lar kadar keyifli değil. Fakat onlardan daha hızlı ve daha donanımlı. Ayrıca kendine özgün dikkat çekici bir tasarıma sahip. Bu videodan bizden bu kadar. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.